Ben Melike Karahan, Akdeniz Üniversitesi Reklamcılık Bölümünde 1. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Reklamcılık Bölümü Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin içerisindeki bölümlerden bir tanesidir. Reklam sektörüne, reklam ajanslarına kalifiyeli elemanlar yetiştirir. Genel olarak başlangıç aşamasında diğer iletişim öğrencileri gibi temel dersler alıyoruz. 3. ve 4. sınıfta daha çok sektöre yönelik profesyonel ve teknik dersler alıyoruz. Reklam atölyemiz mevcut. Burada hocalarımızla beraber metin yazarlığı ve sektöre yönelik diğer çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Zorunlu stajımız yok, bitirme projemiz mevcut. Mezun olabilmek için bitirme projesi teslim ediyoruz. Bölümümüzden mezun olduktan sonra herhangi bir reklam ajansının bünyesinde çalışabiliriz veya şirketlerin reklam adı altındaki departmanlarında yer alabiliriz. Bu bölümü seçmemdeki amaç iletişim öğrencisi olmak isteme eğilimimde. Kreatif olduğumu, bir şeyler ortaya koyabildiğimi insanlara göstermek istedim. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etmemdeki amaç dışarıdan aldığım olumlu yorumlardı. Buraya geldikten sonra o olumlu yorumların ne kadar mantıklı ve yerinde olduğunu gördüm. Uzman eğitim kadrosu olsun, bize verdiği olanaklar olsun, beni Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etmeme sebep oldu. Bölümün bana sunduğu açıkçası benim açımdan en büyük fayda alanında uzman öğretmenlerimizden aldığımız sektöre yönelik dersler oluyor. Bunlar bazen grafiker, bazen metine yönelik şeyler oluyor. Bu alanda özel çalışmalar yapıyoruz. Mezun olduktan sonra iyi bir reklam ajansının müşteri ilişkileri departmanında çalışmak istiyorum. Buraya gelecek arkadaşlara önerim kesinlikle yaratıcılıklarını en üst zirveye taşıma çabalarını asla kaybetmemeleri olur. Hayal gücünüzün bir sonu yok.